Bir fotoğraf verelim.
Her yıl 10-16 Mayıs tarihleri arasında kutlanmakta olan Sakatlar Haftası programı kapsamında sivil toplum kuruluş temsilcilerinden oluşan heyet Kütahya Valisi Kenan Çiftçi'ye nezaket ziyaretinde bulundu. Bu haftanın sadece hafta değil, yaşam boyu beraber olarak kolaylıkları kendilerinin sağlaması gerektiğini ifade eden Kütahya Valisi Çiftçi, İnşallah Kütahya engelliler için yaşanabilir bir kent olur dedi. Avrupa'da örnek gösterilen bir kent olur ümit ediyorum. Arkadaşlarımıza biz bunu söyledik. Bununla ilgili çalışmalarımızı geçen günde yapmıştık. Gerekli yerlere bildirdik. Anladığım kadarıyla biraz eksik kalan noktalar var. Bu eksik kalan noktaları da biz yazılı olarak ilgili yerlere bildireceğiz dedi.
Dolayısıyla %10 küsur civarı, 12 civarında böyle bir engellimiz var. Burada bütün belediyeler, İl Genel Meclis üyelerimiz, İl Genel Meclisi, artı sivil toplum örgütlerimiz ve iş yerlerimiz yaşanılabilir bir hayata her alanda ulaştırmamız gerekiyor. Özellikle işte az önce bahsettiğimiz kaldırımlar, tuvaletler, oturma yerleri, bunları mutlaka yapmamız gerekiyor. Biliyorsunuz Avrupa Müktesebatı'nda da sizin de belirttiğiniz gibi Haziran ayında bu süre doluyor. Artık bizim Haziran ayına kadar çok fazla zamanımız kalmadı. Bunları derhal yerine getirmemiz gerekiyor. Ve sizlerin yaşamda, yani hayatta karşılaşabileceğiniz hangi engeller varsa bizim onları kaldırmamız ve sizi rahat ettirmemiz gerekiyor. İnşallah Kütahya yaşanılabilir, engelliler için yaşanılabilir bir kent olur.